Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. T Y T Kimya'nın ikinci konusuyla bir aradayız. Kimyanın ve kimyacıların çalışma alanlarından bugün bahsetmiş olacağız. Önce kimyayı bir kez daha tanıyalım. Kimya neydi? Maddenin yapısını, özelliklerini, birbirleriyle olan etkileşimini ve bu etkileşimler sonucu uğradıkları değişikliği inceleyen bir bilim dalıydı. Şimdi analitik kimya hocam. Analitik kimya şu. Maddelerin bileşenlerini nitel ve nicel olarak inceler. Nitel ve nicel olarak inceler. Nicel olarak inceler. Şimdi nitelden ve nicelden bahsedelim. Bu kavramlarda önemli ve bu kavramlar bizler için ne anlam ifade ediyor? Nitel hocam incelenen maddenin incelenen maddenin nelerden oluştuğunu bizlere söyler. <clears throat> Nelerden oluşunu bizlere söyleyecek. Nicel gözlem hocam bileşiminin miktarını tespit edecek hocam. Yani incelenen maddenin bileşiminin miktarını tespit eder. Yani o zaman ben analitik kimya ile ilgili mesela hangisi analitik kimya ile ilgilidir gibi mesela birazdan sorularımız var şurada göreceğiz. Bakacağız ki biz bir maddenin miktarını hesaplamışsak ya da nelerden oluşunu hesapladıysak bu bizim için analitik kimyadır. Bunu bilmemiz yeterli. Yani nitel nicel o kadar önemli değil. Analitik kimyanın mantığını anlamak önemli. Şimdi biyokimya hocam. Biyo canlı demek, canlı kimyası. Yani canlıların yapısında yer alan, canlıların yapısında yer alan değerli arkadaşlarım kimyasal maddeleri, kimyasal maddeleri ve canlı organizmalardaki, canlı organizmadaki tepkimeleri inceler. Bunu bilmemiz bizim için yeterli olacaktır. Burada hocam işte kan, doku, idrar gibi örneklerin vücuda etkisi. Kan, doku, idrar. Bunların vücuda etkilerini inceler. Bunun haricinde hocam şimdi işte ilaç kullanıyoruz değil mi hastalandığımız zaman? İlaçların veyahut da aşıların, yapılan aşıların insan vücuduna yani D N A yapısına etkileri, ilaçların D N A yapısındaki etkileri. Yine bunların örnekler olarak verebiliriz. Yine hormonların etkisi. Bunları örnek olarak gösterebiliriz biyokimyanın çalışma alanlarını. Tamam? Yani biyokimyanın alt dalları için bunları söyleyebiliriz. Yani bir canlılık olayları varsa, canlı ile kimyanın etkileşimli bir alan varsa biz buna biyokimya diyeceğiz. Fizikokimya hocam kimyasal tepkimelerde, kimyasal tepkimelerde ısı, iş ve diğer enerji dönüşümlerini, diğer enerji dönüşümleri gibi fiziksel faktörlerin değerli arkadaşlarım kimyasal tepkimelerin ince, etkilerini inceler. İşte buna kimyasal kinetik dediğimiz kimyasal tepkimelerde hız mesela. Yine buna örnek olarak verebiliriz. Yine elektrokimya ünitesi bunu örnek olarak verilebilir. Termokimya da bunlara örnek olarak verilebilir. Tamam. Yani burada fizikle kimya iç içe ise fizikokimya diyebiliriz. Çok da uzatmaya gerek yok. Organik kimya hocam zaten başlı başına on ikinci sınıfta bir ünite ve çok çok önemli bir kısım olacak bizler adına. Yapısında karbon bulunduran maddelerin yapılarını, değerli arkadaşlarım özelliklerini, tepkimelerini, tepkimelerini inceleyecek değerli arkadaşlarım ve sentez yollarını yani yapım aşamalarını inceleyen kimya disiplinidir. Burada karşımıza petrol ve petrol türevleri gelecek. Petrol ürünleri, doğalgaz mesela. Bunlardan ek olarak işte boya, ilaç sanayisi, plastik gibi alanlar bizler için organik kimyayı oluşturacaktır. Anorganik kimya hocam bak organik, anorganik, an olumsuzluk eki yani organik olmayan yani yapısında karbon bulundurmayan yani organik olmayan bileşiklerin yapısını inceler. Organik olmayan bileşiklerin yapılarını inceleyecek hocam. Bunlar da işte asitler ve bazlar bu gruba girer hocam. Bunun haricinde tuzları da içerebiliriz. Evet, asitler, bazlar ve tuzları örnek olarak verebiliriz örneğin. Asit için örnek verecek olursak mesela hidroklorik asit. Bakın karbon var hocam. Ama bakın buradaki hidroklorik asit aslında buradaki klor. Yani buradaki karbon değil arkadaşlar. Bak hidroklorik asit diyorum. Burada klorla hidrojenden oluşmuş. Yani sakın hidroklorik asit hocam ama karbon var gibi düşünme. Bu hidroklorik asit. Tamam. Yani bu klor gazı. Hidrojenle klor gazı bir araya gelmiş. Bu asit. Hidroklorik asit diyorum zaten. Tamam. Yani burada kafanız karışmasın diye bunları yazdım. Hani olur da denk gelirsiniz diye. Belki de böyle bir ayrıştan da sorulabilir. Okey. Polimer kimyası hocam. Poli çok sayıdaki monomerin monomerin gel arkadaşlarım birleşerek bir araya gelerek bir araya gelerek oluşturdukları büyük moleküllerdir hocam. Büyük moleküllerdir. Bunları söylemiş olacağız. Bunlar da işte naylon, plastikler, bunları örnek olarak verebiliriz. Naylon, plastik gibi. Bunları bizler için polimer kimyaya örnek olarak gösterebiliriz. Endüstriyel kimya hocam. Endüstriyel sanayide kullanılan, endüstriyel sanayide kullanılan Ham maddeleri ve bunların imalatlarını inceler hocam. Ham maddeleri ve bunların imalatlarını inceler. İmalatını inceler. Değerli arkadaşlarım, buraya kadar da bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. İlaç endüstrisi bir diğer adıyla farmasötik kimya olarak bilinir. Farmasötik kimya olarak bilinir. Hani farmakoloji duymuş olanlar vardır. Oradan belki aklınıza gelebilir. Farmasötik kimya, farmakoloji. İlaç bilimi. İlaç ham maddelerinin üretimini, ilaç ham maddelerinin üretimi, üretimiyle ilgili çalışmalar yapan ve aynı zamanda bunların vücuda olan etkilerini, yani ilaçların vücuda olan etkilerini de inceler hocam. Bitkisel ve hayvansal olduğu gibi sentetik ilaçlar da üretilir hocam. Yani bitkisel, hayvansal hem de sentetik olarak da üretilebiliyor ilaçlar. Bunları da söylemiş olalım. Tamam. Adli kimyayla devam edelim hocam. Suçu ve suçluları ortaya çıkarmak amacıyla, ortaya çıkarmak amacıyla hocam <clears throat> kimya biliminden yararlanıyoruz. İşte burada bunu nasıl yapıyoruz? Kanla, kıl, tükürük, parmak izleri. Bildiğiniz şeyler yani. Bunları duyduğunuz şeyler. Bunları söyleyebilirsiniz. Aynı zamanda bunlara ek olarak hocam sadece bunlar için değil. Sonuçta e, sporda yapılan doping olayları da yine bunların adli kimya alanına girecektir. Özellikle bununla ilgili güzel bir sorumuz var hocam. Buna da dikkat edelim. Sporculara yapılan doping testleri de yine adli kimyanın konusu altındadır. Bu yanlış hatırlamıyorsam Milli Savunma Bakanlığı sınavında geldi. Adli kimya. O yüzden kimyanın ve kimyacının çalışma alanları da yine T Y T'de de karşımıza gelebilir. Hemen hocam petrokimya ile devam edeceğiz. Petrol ve doğalgaz gibi, petrol ve doğalgaz gibi ürünlerin ham maddelerinin başka ürünlere, başka ürünlere dönüşümünü inceler hocam. Tabii fiziksel olarak da olabilir bu. Kimyasal olarak dönüşmesiyle ilişkilendireceğiz burayı, petrokimyayı. Gübre endüstrisiyle devam ediyorum hocam. Şöyle yapalım. Evet, biraz daha görünürlük iyi oldu gibi. Gübre endüstrisi hocam. Tor- tarımda, torumda diyorum, özür dilerim. Tarımda ürün verimliliğini arttırmak amacıyla, ürün verimliliğini artırmak amacıyla değerli arkadaşlar böyle bir alan ortaya çıkmıştır. Burada çalışma yapan endüstrilerdir. Bu alanda yapı, çalışma yapan endüstrilerdir hocam.
Agrokimya olarak da bilinir. Aklımızda bulunsun agrokimya. Çok soru gelmeyebilir arkadaşlar buradan ama yine de bilelim. Agrokimya olarak söyleyebiliriz burayı da. Ardından boya endüstrisine bakalım. Boya endüstrisi de süsleme ve koruma amacı vardır. Koruma amaçlı. Hani bir paslanma olayı var ya, paslanma olayının önüne geçiyoruz aslında bu sayede yapılan e, koruma amaçlı dediğimiz kısım bu. Çeşitli yüzeylere, çeşitli yüzeylere uygulanan renk verici maddelerdir. Renk verici maddelerdir. Boya endüstrisi için de bunu söyleyebilirsin. Arıtım endüstrisine bakalım hocam. Arıtım ne? Havanın, toprağın ve suyun kirleticilerden arındırma işlemidir. Arındırma işlemidir hocam. Tamam. Bu çalışmalarda çeşitli ve ki-, çeşitli kimyasal ve fiziksel yöntemler kullanılır. Var mı hocam buraya kadar? Güzel. Şimdi sorularımıza başlayalım. İlk sorumuzda iki tane sorumuz var hocam. Güzel. Şimdi genelde gelirse bu şekilde gelir. Aşağıdaki kimyanın alt dallarıyla yukarıdakileri eşleştirdiğimizde hangisi açıkta kalır diye sormuş hocam. Sporculara yapılan doping testlerinde biz ne dedik hocam? Adli kimya değil mi? Suç ve suçları ortaya çıkarmak amacıyla kimya biliminden yararlandığımız adli kimyayı ben buraya yazacağım. Adli kimya. O zaman ben buradaki adli kimyayı elerim hocam. Doğrudur derim. Tamam. Pekala. Kan, doku, idrar gibi örneklerin vücuda olan etkisi. Şimdi kan, doku, idrarı biz farklı yerlerde de söyledik ama bunların vücuda olan etkilerinden bahsediyorsa sen buna biyokimya diyeceksin hocam, tamam mı? Ama deseydi ki kan, doku, idrar gibi maddelerin işte bileşimlerindeki miktarlarını sorsaydı, işte atıyorum kanın yüzde kaçı sudur, ka-, kaçı şeydir vesaire içindeki yapıları sorsaydı, analiz bakımından sorsaydı yani analitik kimya diyecektik. İncelenen sudaki minerallerin miktarının hesaplanması tespitinde analitik kimya kullanılır hocam. Harikasın. Çok sayıda monomerin bir araya gelerek oluşturdukları büyük yapıları inceleyen polimer kimyası hocam. Burada fizikokimya açıkta kalmış oldu. Fizikokimya neydi hocam? Kimyasal tepkimelerin fizikle ilişkilendirdiğimiz, örneğin kimyasal kinetik, elektrokimya, termokimya gibi ısı, iş ve diğer enerji dönüşümlerini bir arada barındıran fizik ve kimya disiplinine ortak alan olan fizikokimya diyoruz. Bunu da söylemiş olalım. İkinci sorumuza bakalım. Hangisi kimyacıların çalışma alanları ile ilgili söylenemez diyor. İlaç endüstrisi, ilaç ham maddenin üretimi ve vücuda yan etkilerini inceler hocam. Doğru. Petrokimya, petrol ve doğalgaz gibi ham maddelerin başka ürünlere dönüşümünü inceler. Zaten bunu söylemiştik.
Arıtma endüstrisinde havanın, toprağın ve suyun kirleticilerden arındırma işlemidir demiştik hocam. Doğrudur. Gübre endüstrisinin diğer bir adı farmasötik kimyadır. Hayır hocam. Farmasötik kimya neydi? İlaç endüstrisinin bir diğer adıydı. Farmasötik kimya. Boya endüstrisi hocam süsleme ya da koruma amaçlı yaptığımız bir çalışma alanıydı hocam. Bunları da bu şekilde söyleyelim hocam. Tamam. Güzel iki sorumuzu da çözdük ve bu şekilde de kimyanın ve kimyacıların çalışma alanları kısmını inşallah öğrendik. Bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Peki çok hızlıca hemen tekrar edersek, çok nokta atışı gideceğiz çok uzatmadan. Analitik kimya dediğimiz zaman bileşenlerinin nelerden oluştuğunu ya da miktarını soruyorsa analitik kimya. Canlıların yapısında yer alan kimyasal maddeleri ve canlı organizmadaki etkileri soruyorsa biyokimya. Fiziksel işleri, kimyasal tepkimelerdeki ısı, iş ve diğer enerji dönüşümlerini kimya ile bağlandırıp, bağla, bağdaşlaştırabiliyorsak özür dilerim. Buna fizikokimya diyoruz. Organik kimya yapısında karbon bulunduran maddelerin yapılarını, özelliklerini, tepkimelerini inceliyorsak biz buna organik kimya diyoruz. Petrol, petrol ürünleri, boya, ilaç ve plastik gibi alanlar örnek verilebilir. Anorganik kimya, organik olmayan an olumsuzluk ekidir. Organik olmayan bileşiklerin yapılarını inceleriz. Asitler, bazlar ve tuzlar. Örneğin N H üç amonyak bazdır. Hidroklorik asit, bakın buradaki karbon var diyor hocam, bu organik mi? Hayır hocam. Çünkü hidroklorik asit hidrojenle klorun bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Buradaki C L'deki C karbon anlamına gelmeyecek. Buna da dikkat edelim. Polimer kimya değerli arkadaşlarım çok sayıdaki monomerin, küçük moleküllerin bir araya gelerek oluşturdukları polimer, poli çok demek. Büyük moleküllerdir hocam, naylon, plastik gibi. Endüstriyel kimya, endüstriyel sanayide kullanılan ham maddeleri ve bunların imalatını inceler. İlaç endüstrisi, farmasötik kimya, ilaç ham madde üretiminin vücuda olan etkileşimlerini inceler. Farmasötik kimya olarak da bilinir. Bitki ve hayvanlardan üretebildiğimiz gibi ilaçları sentetik ilaçlarda üretilebiliyor. Adli kimya, suçu ve suçları ortaya çıkarmak amacıyla kimya biliminden yararlanan bir çalışma bilim, bilimidir. Alt alınır, kan, kıl, tükürük ve parmak izlerini burada örnek olarak verebiliriz. Ve sporculara yapılan doping testleri de burada bizim karşımıza gelmesi gerekir. Petrokimya, petrol ve doğalgazın başka ürünlere dönüşümünden söz edeceğiz. Gübre endüstrisi tarımda ürün verimliliğini arttırmak amacıyla çalışmalar yapan bir endüstri alanıdır. Agrokimya olarak da bilinir. Boya endüstrisi süsleme ve koruma amacıyla çeşitli yüzeylere uygulanan renk verici maddelerdir hocam. <clears throat> Arıtım endüstrisinde de havanın, toprağın ve suyun kirleticilerden arındırma işlemidir. Boya endüstrisindeki bu koruma kısmında hocam hani e, sonuçta buradaki metaller paslanacak, kullandığımız metaller, bunları korumak amacıyla hem de süslemeyle beraber uyguladığımız yüzeylere uygulanan renk verici maddelerdir diyebiliriz hocam. Tamam.
Evet, kimyanın ve kimyacıların çalışma alanları bu şekilde. Bir tık uzun bir video olmuş olabilir arkadaşlar ama önemli olan anlaşılır gitmek, net gitmek ve bir daha da buraya geri dönüş yapmamak mümkün mertebe. Yine tekrarlarımız olacaktır arkadaşlar. Önemli olan sizlerin burada verim alabilmesi diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın hocam. Ünite bittikten sonra da bunların soru çözümleri gelecektir. Daha böyle bir iki soruda değil, daha güzel testlerle karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyelim. Üçüncü bölümde kimyanın sembolik dilinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.